Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Türk Krallığı serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Abi birazcık ses olabilir çünkü misafirlikteyim şu an. Neyse abi. Şimdi biz biliyorsunuz bir önceki bölümde Türk Krallığı'na evrilmiş ve Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmak için ilk adımlarımızı atmıştık. Bu bölümde Osmanlı'yı artık bence kurarız. Yani buradan almamız gereken çok az devlet kaldı zaten. Yani kolay bunlar. Evet, şöyle turlarımızı atlayalım. Evet, turlarımızı atlamaya devam ederken 27.000 kişilik ordumuzu şöyle neydi bunun adı ya, unuttum. Ha, Filistin. Ben bunu hep unutuyorum. Filistin'e savaşımızı ilan edeceğiz. Ve Ürdün'e de. Tabi Ürdün'e de savaş ilan edeceğiz aynı zamanda. Bak şöyle yapalım. Aa, sana savaş ilan etmemişim. Evet, şöyle 3000 3000 böldük. Sen şuraya git. Evet. Evet. Şimdi Ürdün'ün şu kısmını alıyorum. O kısım bize gerekmiyordu. Filistin'de tamamını alıyorum zaten. Şöyle Ankara'ya çekelim orduları. Abi şu anda Ankara deyince oğlum sen yani Osmanlı kuracaksın. Evet arkadaşlar, geri geldim, ufak bir kesit oldu. Evet, şöyle aldığım topraklarda simülasyonlarımızı başlattık. En son ne dedik? Ha, Ankara'da diyeceksiniz ki ya koçum sen yani şeyi kuracaksın Osmanlı, neden başkentin Ankara? Abicim ben direkt şu an İstanbul almaya gerek yok yani. Şu an Ankara dursun, alacağız. Zaten Ankara bizim başkent olacak yani. Şöyle evet, İran kardeşim sen iyi geçineyim. Evet, iyi geçinmek lazım yani. Evet, şöyle ordularımızı gönderelim. Ha, bu arada video süresi kısa diyen kısa olacak bizim videolar. Yani böyle 10 dakika civarında tutacağım. 10 dakikadan daha uzun video istemiyorum. Yani 10 dakika benim için bir video için yeterli. Evet, bu arada konuşurken direkt biz Irak'a daldık. Dur, o adam 4000 ordu getirdi. Dur şuradan basabileceğiz mi? Heh.
Dur. Evet dur. Ya oraya niye gidiyorsun? Oraya niye gidiyorsun? Allahu Ekber. Oraya niye gidiyorsun kardeşim ya? Musul'u kurtardık tekrardan. Yani pardon, aldık. Kim? Hain Kuzey KBRs. Kuzey KBRs bir haindir abi. Hain Kuzey KBRs. Antalya'dan toplamda 5000 kişilik Türk Krallığı ordusuyla çıkacağım. Bir de Gana. Gana sen bir git. Şimdi nereler lazım değil bize. Aynen şuralar tamam. O kısımlarda kalın. Evet güzel. Evet sen Kuzey Kıbrıs'a çık. Güzel. Bak. Kuzey Kıbrıs'a güzel. Evet abi arada böyle bayağı bir kesit olacak herhalde. Bu olan kesitler yüzünden özür diliyorum. Ya abi işte beni çağırıyorlar falan. O yüzden yani. Kesitlerin sebebi o. Ya abi liman var, o zaman direkt geç şuralardan. Dur abi dur dur. 2 dakika bekle. Heh. Evet şöyle Irak'ta simülasyonlarımızı başlatalım. Oha lan paramız 1 milyonu geçmiş. Böyle birazcık yatırım yapalım kardeşim, bu ne? Ha, biz Kuzey Kıbrıs'taki askerleri çekmedik değil mi? Evet dur. Daha nerede simülasyon başlatacak? Evet. Şimdi Kuveyt lazım. Kuveyt'i Suudi Arabistan'a aldıktan sonra alacağım. Evet şöyle. Osmanlı karşım kurulacak. Yine söylüyorum, biz Osmanlı torunlarıyız ve Osmanlı er ya da geç kurulacaktır. Tamam artık güzel bir ordu basalım. Ve Suudi Arabistan için savaşı hazırlanalım. El Habibi kaparsın başı. Neyse. Biz konumuzdan sapmayalım. Oha. 10.000 ordu çıktı lan İstanbul'dan. <laughs> Ben bu kadar beklemiyordum.
Dur. Hadi siz Ankara'ya doğru gidin. Afyonkarahisar. Neyse evet git. Evet şu 90.000 kişilik Türk Krallığı ordusu savaşa gidiyor. Dur, 30.000 oraya, 30.000 de bir şeye yerleştirelim. Denize. Evet, Suudi Arabistan'da savaşımızı ilan ettik. Evet. Evet, yine bu. Sevgili Suudi Arabistan denizden ordu getiriyor. Ancak bunlar boş hayaller. Suudi Arabistan, sana söylüyorum, bunlar hep boş hayaller. Biz ki Türk Krallığı olarak siz Suudi Arabistan hükümetini elimize geçireceğiz. Yani üzgünüz. Uçum artık tamamen gitsin ne olur. Evet. <clears throat> Abi sesim sanki az geliyor ya. Vallahi öyle bir his var içimde.
Berkay 5 dakika telefon verir misin hayatım, şu depo malama şeyi.
Evet abi, yine bir kesit oldu. Vallahi bu video kesit dolu olacak. O yüzden hepinizden çok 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 özür diliyorum. Ya ben de canım sıkıldı, ne yapayım dedim. Video mu çeksem dedim. Yani misafirlikteyken video çekmek birazcık garip geliyor bana da. Ama ne yapalım işte. Çekiyoruz yani. Canımız sıkılıyor. Evet bak. Tık aklımdaydı. O yüzden hiç bakmama bile gerek kalmadı. Şöyle dur. Hepsini Yemen'in sınırında toplayalım. Şöyle Yemen savaşımızı ilan ettik. Gel bakalım sevgili Yemen. Yemen, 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 Yemen. Aa, bu arada sınırlara geldik mi? Aynen sınırlara gelmişiz. Direkt barışalım. Aynen hiç uğraşmadan direkt barıştık. Hemen bu orduları Kuveyt'e yolla. Yolla Kuveyt'e.
Allah, 5000 ordu kalmış. Sen Ankara'ya git. Ankara'ya git. Hızlı asimilasyonları başlat. Süre bitiyor. 10 dakika. Kuveyt'i ele geçirmemiz lazım. Hı. Gönder. Allahu Ekber. Çok az süre kaldı. Al şuradan şu adamı. Evet. Sen git hızlı. Allah, bitiyor süre. Hemen asimilasyonu başlat. Oh. Evet. Evet dostlar. Merhaba. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.